Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana gündem maddesi tarım ve tarım sigortası. Ee, önemli gelişmeler var. Bir kere birincisi e, bir iki bin yirmi iki yılını özetleyeceğiz. E, TARSİM açısından e, devlet destekli tarım sigortası da durum nedir? Ne kadar hasar ödendi ki Antalya'da yaşanan olaylar malum. Oralarda TARSİM neler yaptı, ne kadar hasar ödedi, neler yapıyor onları bir konuşacağız. E, aynı zamanda TARSİM'de devlet destekli tarım sigortasında yeni gelişmeler var. Son e, Cumhurbaşkanlığı kararı da açıkladı. Destekler de belli oldu. Bunların hepsini süremiz el verdiğince konuşmaya, konuşmaya çalışacağız. TARSİM Genel Müdürü Sayın Serpil GÜNAL canlı yayın konuğumuz bizlerle birlikte. Eminim sorularınız vardır. Noyan Doğan'ın Twitter ve Instagram adresi üzerinden iletebilirsiniz. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız diğer sosyal medya adreslerini de paylaşacaklar. Varsa sorularınız paylaşabilirsiniz. Süremiz el verdiğince TARSİM Genel Müdürü Sayın Serpil Günal'a soracağız. Evet efendim, devlet destekli tarım sigortasında neler oluyor? Son gelişmeler neler ve neler bekleniyor? Bakış başlıyor. Evet efendim, TARSİM Genel Müdürü Sayın Serpil GÜNAL, hoş geldiniz Sayın Günal.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Konu çok, soru çok, süre kısıtlı.
Evet.
Hemen başlayalım. Bir önce iki bin yirmi ikiyi değerlendirmesi alalım. Çünkü tarım sigortasının iki bin yirmi üçün ilk programı. iki bin yirmi ikide ne oldu, ne kadar hasar ödendi? Bize böyle kısaca bir tablo resmi çizerseniz gelişmeleri konuşalım.
Evet. Ee, şimdi o zaman isterseniz ilk önce üretimden başlayalım.
Tabii.
Ee, üretim anlamında yüzde doksan iki artı anlamında artış oldu.
Prim üretimi.
Prim üretiminde dokuz milyara çıktık ama biz dokuz milyar T L üretimimiz oldu.
Hı hı. dokuz milyar.
Ama bizim için en kritik, en e, performans anlamında baktığımız e, kriterlerden bir tanesi de sigortalı alanda büyümekti. E, yüzde yirmi bir oranında sigortalı alanda büyüdük. yirmi dokuz milyon dekar alandan e, otuz beş milyon dekar alana ulaştık. E, TARSİM biliyorsunuz iki bin altıda ilk poliçesini kesti. E, o zaman e, iki bin yedi yılı itibariyle üç buçuk milyon dekar alandan şu anda otuz beş milyon dekar alana bir e, ciddi bir büyüme var. TARSİM'in büyümesi var. E, aslında bu süreyi niye böyle e, söyledim? Bizden önce özellikle İspanya bin dokuz yüz yetmiş sekizlerde başlamış. E, sigortalık oranı da bizim için çok kritik ki sigortalık oranı anlamında da özellikle ürün bazlı baktığımızda büyüdük.
E, orada e, toplamda baktığınızda yüzde kırklarda e, bir oran var ama biz e, yüzde yirmi ikilerde bir sigortalılık oranına ulaştık. E, çok evet, evet iki bin yirmi iki anlamında.
Geçen sene.
E, ama ürün bazlı değerlendirdiğimizde bu e, narenciyede yüzde otuz beşlerde, işte e, buğdayda yüzde yirmi yedilerde, e, üzümde yüzde yine ayçiçeğinde yüzde otuz beşlerde, üzümde Manisa'da yüzde elli beşlerde. Dolayısıyla ciddi anlamda sigortalılık, e, sigortalılık oranı anlamında da büyüdük. Hasara baktığımızda biz e, geçen sene iki nokta dört milyar civarında bir hasar ödemiştik. E, ama bu sene üç nokta altı milyar bir hasar gerçekleşti.
Ha, bay beklentinin üzerinde.
E, evet, yüzde elli e, civarında bir e, kırılımı var.
Bunun kırılımı var mı?
Aslında biz e, şeye baktığımızda da hasar e, risklere, risk anlamında değerlendirdiğimizde de e, ilk birinci sırada dolu geliyor. Dolu anlamında e, sekiz yüz doksan milyon civarında bir ödeme gerçekleştirdik. Tabii doluyu e, don takip ediyor. E, beş yüz altmış beş yüz elli milyon civarında don e, ödemesi gerçekleşti. Sonra hayvan hayatlarda ölüm e, takip ediyor. E, biliyorsunuz hayvan hayatta ölüm e, teminatı veriyoruz. Zorunlu kesim teminatı var. E, beş yüz yetmiş milyon civarında. E, zorunlu kesimin ayrı bir kategorisi var. E, sonrasında e, dördüncü e, sebep olarak da en temelde kuraklık var. E, orada da üç yüz altmış yedi milyon T L e, hasar ödedik. E,
Bu iyi bir hasar rakamı. üç nokta altı milyar T L.
evet, ciddi bir hasar e, rakamı.
Ciddi bir.
Zaten artık şunu görüyoruz. E, bizim sigortalı alanda büyümemiz demek üreticilerimizin artık iklim değişikliğinin farkında olup e, bizzat kendilerinin e, kendilerini takip ettiği e, meteorolojik olaylar, iklimsel olaylar e, sonucunda üretimin artması.
Evet. Şöyle bir oran yaptınız mı Serpil Hanım? Yani şimdi üç nokta altı milyarlık bir TARSİM hasar ödedi ama e, üreticiden de şu kadar prim topladı. Dolayısıyla yani primin vardır muhtemelen bir oran.
Tabii. Tabii tabii. E, dört milyar civarında bir prim topladık.
Yani neredeyse onu söylüyorum.
Tamamını evet.
Yani çiftçi sadece prim kadarını, ödediği prim kadarını almış yani. Bu onu gösteriyor.
Aldı. Evet, aldı. Evet, evet.
Yani bu da iyi, bu da iyi yani asıl yani Tarsim'in asıl amacına, değil mi?
Asıl amacı o, biliyorsunuz bir kar amacımız yok.
Evet.
Kurulduğu günden beri ticari bir amaçla kurulmadı. Kar amacıyla kurulmadı. Üretici ve yetiştirici odaklı kuruldu. Sistem de bu şekilde devam ediyor. Tabii en büyük şeylerden bir tanesi de bizim üretici müşteri anlamında ya da işletme anlamında altı yüz elli sekiz binden yedi yüz yetmiş bine çıktık. Yani orada da sigortalı aynen işletme sayısı, o, orada da yüzde on yedi civarında bir büyümemiz var.
Sigortalı işletme sayısı. İyi bir yıl geçirmişsiniz.
İyi bir yıl geçirdi TARSİM.
Yani her açıdan iyi bir yıl.
Evet, e, en azından
Şimdi bu, bu hasarın içine Kumluca dahil mi?
e, Kumluca dahil değil.
Ve orayı biraz anlatalım çünkü son günlerin en gündem konusu.
E, evet, en gündem konusu hatta şöyle, e, biliyorsunuz sel e, felaketi yaşandı. Yoğun bir e, yağış oldu.
E, tabii orada yoğun bir yağış oldu ama e, baktığımızda da yüzde kırka varan bir sigortalılık oranı var. Bize binin üzerinde hasar ihbarı geldi. E, biz orada e, gerçekten tarımsal üretim var. Seralarda e, sebzeler var, biber, domates vesaire. İlk önce geçici tespitlerimizi yaptık. E, çünkü ilk aşamada hasarın ne olduğunu, hasarın daha az belirleyebilirdik. O yüzden bir geçici tespit yaptık. E, sonrasında dokuz Ocak itibariyle tüm tespitlerimizi tamamladık. E, yüz milyon civarında bir e, ödeme gerçekleştirdik. Kısa, en kısa sürede.
Bitti mi yoksa devam?
Bitti. Bitti ama çeşitli itirazlar geliyor üreticilerimizden.
Ama o ayrı ama.
Evet, ödemelerimizi gerçekleştirdik. Bu sırada Aksu tarafında, Antalya'nın doğusunda bir hem dolu, dolu felaketi oldu, hem fırtına felaketi oldu.
Evet.
Şimdi onlarla ilgili de ekiplerimiz sahada, eksperlerimiz işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Sonrasında zaten ödemelerimiz gerçekleşecek. Bir de şeye baktığımız zaman biz bu hasarların yüzde altmışı bitkisel ürün tarafından geliyor. yüzde otuzu hayvan hayattan geliyor. yüzde dokuzu da sera baktığımız zaman sera hasarlarından kaynaklanıyor.
Ee, sezon başlamadı değil mi? Şubat'ta başlıyor.
Sezon başladı.
Başladı mı?
Başladı tabii, başladı.
Tamam. Şu anda poliçe sezonu başladı.
Ee,
Tüm ürünlerde mi?
Kası, evet, tüm ürünlerde, tüm ürünlerde başladı, evet.
Başladı. Nasıl gidiyor?
Ee, üretim hızlıca, yani özellikle kuraklık tarafında, e, evet, evet, evet.
Onu soracağım, oraya geleceğim zaten de kuraklığa.
Kuraklık tarafında e, çok iyi gidiyor. Ee, üreticilerimiz hassasiyetleri var. Ee, ama çok şükür ay sonu itibariyle yağışlar e, gelecek. E, kar yağışı bekleniyor. E, tarımsal kuraklık anlamında şuna bakmamız lazım.
Hmm.
Bizim için Mart, Nisan çok önemli. E, ama bu dönemde biliyorsunuz kış daha ılık geçti. E, bizim erken don riskimiz var. E, işte kış ılık geçince erken don riskiyle e, karşılaşabiliriz.
Hmm, evet.
Ama şu an için bir e, afetlerin, işte sel afetinin, dolu afetinin dışında şu anda bir e, şeyimiz yok. Bir e, evet.
Bunu niye sordum? Geçen gün Ziraat Odaları Birliği Başkanı bir açıklama yapmıştı. Diyor ki ya bu sene ciddi bir kuraklık bekliyoruz. Hani üreticilere, çiftçilere yönelik bir açıklama yaptı.
Evet. Evet, meteorolojik veriler doğru.
Yaptı. Ciddi bir şey, kuraklık bekliyoruz.
Evet. Evet.
Aman önlemimizi almamız lazım.
Evet. Önlem.
Şimdi onu, evet, onun açıklamasını okuyacağız. Önlemin tek, başka önlemi var mı?
Önlemlerden <laughs> önlemlerden bir tanesi, evet.
Ha, başkası var mı onu bilmiyorum yani.
Ben de bilmiyorum.
Ya önlem TARSİM.
Yani bir de şu olabilir önlem olarak, daha kuraklığa daha dayanıklı tohumlar ekilebilir.
<clears throat> Tamam.
Yani o tarım tarafında evet, planlama, strateji vesaire, ama şu aşamada tek e, yapacakları, tek alacakları önlem sigortalarını yaptırmaları.
O ayrı bir planlama olayı. Evet, ama şu aşamada herhalde tek kuraklık karşı.
Evet, kuraklığa karşı.
Hepsine karşı.
Hepsine karşı.
Şimdi şu şeyi de konuşalım, soracağım sonra. Şimdi Konya'da bir e, büyük bir toplantı Sayın e,
Evet.
Vah.
Tarım Bakanı da katıldı toplantıya.
Evet. Profesör Doktor White.
Gelir koruma sigortası ile ilgili ve benim oradan edindiğim izlenim Konya'nın geneline bu iş yayıldı.
Evet. Hı hı. Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Şimdi önce başlangıçtan başlayayım. Çünkü Konya'nın geneline yayıldı demek izleyicilerimize çok anlam ifade etmeyebilir.
Evet.
Baştan başlarsanız anlarız.
Şimdi e, Kadınhanı, Karatay e, ve Cihanbeyli'de başladık biz gelir sigortasına iki bin yirmi iki üretim sezonunda.
Hı.
Üç e, ilçede vardı. Konya ili geneli ne demek? otuz bir ilçesine, yani tüm ilçelerinde artık e, bu ürünü e, müşterinin, üreticinin e, alması için piyasaya çıkardık diyebiliriz.
Hı.
E, üreticilerimize sunduk. E, burada e, artık aslında baktığımız zaman tarım sigortacılığında son nokta gelir sigortasıdır.
Öyle midir?
Son nokta gelir sigortasıdır.
Niye?
Çünkü aslında biz üçüncü stepteyiz. Üçüncü stepi tamamlamak üzereyiz. Üçüncü step verim sigortasıdır. Tekli sigorta, çoklu sigorta, verim sigortası ve gelir sigortasıdır.
Hı.
Gelir sigortası neyi kapsar, neyi teminat altına alır? Bir, veriminizi teminat altına alır. İki, fiyattaki riski, fiyat riskini teminat, hmm. teminat kapsamına alır. Sizin beklediğiniz bir fiyat vardır, beklediğiniz bir gelir vardır. İşte bu beklenen gelir çarpı fiyat bizim e, beklenen, daha doğrusu beklenen gelir, beklenen fiyat çarpı beklenen verim eşittir beklenen gelir. Bu beklenen gelirinin gelir koruma sigortasıyla yüzde yetmişini biz koruma altına alıyoruz.
Hı.
Ama gerçekleşen gelir yüzde yetmişten az ise o zaman tazminat ödüyoruz. E, verimde şunu, şunu kastediyorum.
Pardon bir dakika Serpil Hanım.
Hı hı.
Şimdi e, çiftçinin gelirini sigortalıyorsunuz, bu bir.
Evet.
Yüzde yetmişinden aşağıya bir gelir kaybı uğrar ise biz tazminat olarak
Uğrar ise. Aynen. Biz korunan gelir diyoruz.
ha
Korunan gelir eşittir gelirin yüzde yetmişi.
yetmişi diyorsunuz.
Evet. Evet. Şu anda gelir koruma sigortasında.
Peki. Ee, bunun tabii tanıtımı yapıldı Konya'da.
Evet.
Arkadaşlar biraz önce görüntüleri de verdiler.
Evet.
E, niye Konya ile sınırlı bu?
Şimdi e, Konya'da burada vadeli işlem borsasının, borsanın olması çok önemli.
Ha, çünkü gelir orada belirleniyor zaten.
Orada belirleniyor. Biz fiyatı oradan alıyoruz. Fiyatın ortalamasını oradan alıyoruz ve beklenen gelire ekonomik, daha doğrusu Havuz Yönetim Kurulu'nun kararıyla bir gelecekteki beklenen fiyata ulaşıyoruz. Dolayısıyla Konya'da bir düzenli borsa olduğu için biz Konya'da başladık bu işe. İnşallah iki bin yirmi dörtte Bakanımızın da Sayın Profesör Doktor Vahit Kirişçi'nin de açıkladığı üzere iki bin yirmi dörtte de tüm Türkiye genelinde buğdayda, öncelikle buğdayda, daha sonra tahıl grubunda bu gelir sigortasını üreticinin üreticiye sunmaya çalışacağız. Bunu sadece buğdaydı.
Konya'da da buğdayda mı?
Şu anda sadece buğdaydı.
Sadece buğdayda.
Evet.
Peki, Bir ikinci soru şu. Nedir Konya'da talep bu gelir sigortasını? Onu da merak ediyorum.
Şu anda geçen sene, geçen sene çok düşüktü, yetmiş civarlarındaydı.
Geçen sene neydi?
Şu anda üç yüz elliye ulaştık poliçe sayısında. Ciddi anlamda bir şey var, e, talep de var ve büyük arazi, iyi bir rakam.
İyi bir rakam mı? Ya onu anlayalım çünkü.
Pilot, pilot, evet, pilot çalışma anlamında iyi bir <clears throat> rakam.
Yani, evet.
E, çünkü biz üç nokta bir milyon e, neticede şey poliçe ürettik e, geçen sene.
Hmm.
Oradan düşünebiliriz. Bir de e, şunu e, söyleyeyim, oradaki büyük arazilerde, yani gerçekten ölçeği büyük arazilerde gelir sigortası e, tercih ediliyor. E, ve hani bu üretim de e, halihazırda on beş Ocak'ta sonlanıyordu. Bizim son kabul tarihimiz on beş Ocak'tı. E, ancak toplantımızda e, Sayın Bakanımızın da talimatıyla birlikte değerlendirmelerimiz sonucunda otuz Ocak'a e, şey, uzattık.
Uzattınız süreyi.
Aynen öyle.
Yani otuz Ocak'a kadar gelir koruma sigortası yaptırabilir Konya'daki üreticiler.
Evet, gel yaptırabilir. Konya'daki buğday üreticileri yaptı.
Buğday üreticiler yaptıları.
Evet, aynen. Hı hı.
E iyiymiş o zaman ya.
İyi.
Uzat, uzatma olayı iyi olmuş bir anlamda.
Evet, iyi, evet, iyi oldu.
Destek anlamında.
Destek anlamında.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla e, tarım sigortasındaki destekler de Cumhurbaşkanlığı kararıyla yeni açıklandı.
İyi, açıklandı. Evet.
Paylaşalım onu da lütfen.
Şimdi ben özellikle notlarımı getirdim. Bir şey atlamayayım diye notlar üzerinden gitmek istedim.
Tamam.
Biz biliyorsunuz her sene dağıtım kanallarına soruyoruz, üreticilerimize soru, soruyoruz, Tarım ve Orman Bakanlığımıza soruyoruz, hazinemize, sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı, S D D K'ya soruyoruz. Ve bütün dağıtım kanallarından üreticiler gelen talepleri değerlendiriyoruz ve her sene teminatımıza yenilikler, teminatlara yenilikler ekleniyor. Ve, e, ve hep üretici lehine primde de iyileştirmeler ya da tarifede de iyileştirmeler yapıyoruz. Ee, özellikle üreticiden gelen talepleri çok önemsiyoruz. Ee, şimdi biz baktığımızda bu sene şeyde başladık, geçen sene de yapmıştık. Ee, dolu paket riskinde şey yaptık, indirimler yaptık. Buğdayda özellikle geçen sene yüzde beş oranında indirim yapmıştık tarifesinde. Bu sene yüzde altı oranında indirim yaptık. Yani toplamda tarifede yüzde on bir oranında bir indirim yaptık.
Yüzde on bir oranı.
yüzde on bir oranında bir...
Yani poliçesini yenileyecek olan kişi yüzde on bir indirimli yenileyecek. Doğru mu anlıyorum?
Aynen, doğru, aynen.
Tamam.
Hatta e, ki bu sene yüzde altı yaptık. Ben geçen seneyle karşılaştırdığımda e, ortalama fiyat iki doksan civarlarında, şimdi yüzde dokuz dediğimiz için iki yüz, iki altmışa iki yüz yetmişe civarlarında bir prim katsayısı geldi. İşte bunun yarısını da üretici ödeyecek. E, dolu paketinde bizim fiyatımız da kırk sekiz lira. E, dört yüz kilogram e, dekar başına aldığı verimde kırk sekiz lira üretici tarafından ödenecek.
Ne kırk sekiz lira ne bu?
kırk sekiz şeyin buğday dolu paket poliçesinin fiyatı kırk sekiz lira, evet.
kırk sekiz lira. Ne kadarlık bir üründen bahsediyoruz kırk sekiz?
dört yüz kilo E, ortalama verime baktığım zaman
Yani dört, dört pet şişe su anlamına falan geliyor anladığım kadarıyla.
evet, tam kırk sekiz lira, dört yüz seksen kilo bir dekarda, ortalama dekarda aldığı dört yüz seksen kilo alıyorsa bir dekarında sadece kırk sekiz lira ödeyerek dolu paketi alacak. İşte doluda ne var? Yangın, deprem, heyelan, sel, su, hortum, fırtına.
Biz yaptırabiliyor muyuz?
<laughs>
Hayır, kırk sekiz lira diyorsunuz Serpil Hanım ya.
kırk sekiz lira, evet.
Çok ciddi, çok şeyli bir, çok ciddi bir indirim yani.
Evet, çok ciddi indirimler yaptık. Evet. Hı hı.
Bu sene biraz çiftçiye, üreticiye destek senesi anladığım kadarıyla.
Her zamanki gibi, evet, bu sene de.
Tamam, bu sene biraz daha hani indirimlerle falan güzel.
Bu sene. Evet.
Peki de, devlet destekli, orada bir değişiklik var mı desteklerde?
Ee, de, devam. De. Desteklerde bir değişiklik, yüzde altmış yediye varan devlet desteğimiz var.
Birebir aynı mı gidiyor?
Gerçekten e, burada devlet desteği çok önemli. Çünkü bu e, primlerin ulaşılabilir olması lazım. Üreticilerin ve yetiştiricilerin bu poliçeyi alabilmeleri lazım. O yüzden devlet desteğini her zaman yanımızda hissediyoruz. Bakanımız, Sayın Bakanlarımızın, e, Reform Genel Müdürümüzün, araştırma enstitülerimize gerçekten buradan şükranlarımı sunuyorum. Çünkü her projemize bize destek sağlıyorlar. Her projemizi biz e, gerek bilim kurulumuzla, gerek Tarım ve Orman Bakanlığı'nın araştırma enstitülerimize yapıyoruz ve bunları hayata geçirebiliyoruz. Biz, e, hani ben kritik olanları söyleyeceğim.
Tabii tabii.
Kiraz ve vişne ürününde bizim teminat başlangıç dönemi e, çiçeklenme dönemiydi. E, gene üreticilerimiz gelen talepler Çiçe, çiçeklenme e, işte ilk to- tomurcuklandıktan sonra açtı, evet, ama biz bunu tomurcuk dönemine çektik, fenoloji anlamında tomurcuk, yani bir önceki evreye çektik e, teminat başlangıcını.
Çiçeklenme dönemi ne zaman? Sonra. Peki, evet.
E, enginar ürününde bizim don riskini vermemiştik. Burada ek teminat olarak e, sunuyoruz e, enginar ürününde don teminatını. E, şeker pancarı, çerezlik kabak, domates, biber, patlıcan, kavun, karpuz.
Evet. Ben şeyde de, listede de gördüm, bir sürü ürün sayılıyor zaten.
Bir sürü ürün, evet, bir sürü üründe de e, biz burada özellikle fide döneminde ve yapraklanma döneminde e, don riskini e, yeniden ekime, ekim ve dikime sebebiyet verecek don riskini teminat e, kapsamına aldık.
Evet, on, yüz, onlarca ürün.
E, ve bunu ek teminat olarak e, sunuyoruz. Çünkü e, üreticilerimiz, özellikle burada daha duyarlı üreticilerimiz bunu ek teminat ola, olarak alabilsin diye öz, üreticilerimizden gelen e, talepler doğrultusunda. Gene alçak tünellerde biz yaban, bizim normalde dolu paketin, paketimize yaban domuz zararı e, eklenmiş durumda. E, ama alçak tüneller özellikle bu turfanda üretimi açısından sebzelerin e, üretildiği alanlarda al, açık alan gibi e, alçak tünellerde de yaban domuzunu e, pakete ekledik. Yaban domuzu hasarlarını e, pakete ekledik. Gene oradaki sebze, biraz önceki saydığım sebzelerde e, don riskini, yeniden ekime ve dikime sebebiyet verecek don riskini e, ekledik. Kayısı ürününde çok kritik. Kayısı müşterek sigorta oranını otuz beşten otuza çektik. Yani biz e, on milyon daha fazla tazminat ödeyeceğiz bu yılki verileri dikkate aldığımızda.
Ee, şunu yaptık, e, bu da kritik. E, özellikle yenilenebilir, e, yenilenebilir enerji, karbon salınımının minimize edilmesini teminen biz e, jeotermal seralarda poliçe indirimi yaptık.
Hmm.
E, aynı şekilde hayvan işletmelerinde, biyogaz e, kullanılan hayvan işletmelerinde de yüzde beş indirim yaptık. E, büyükbaş, küçükbaş hayvan e, primlerinde, tarife primlerinde yüzde on, yüzde beş e, civarlarında prim indirimi yaptık. E, şimdi yavru ölümü ve hayvan hayatta yavru ölümü ve yavru atma farklı sigorta bedelini, yani tazminat anlamında sigorta bedelini e, içeriyordu. İşte yavru ölümü yüzde yirmi iken sigorta bedelini yüzde yirmisi e, oranında teminat alırken e, yavru atma yüzde on beşte, biz onu eşitledik, yüzde yirmi yaptık, kafa karışıklığı olmasın şeklinde.
Peki. Son cümle.
E, son cümle, e,
Çünkü şey bayağı bir bu sene değişiklikler var. Önümüzdeki programlarda da konuşuruz.
çok değişiklik var. Aslında zaten evet, evet hepsini sığdırmayalım.
Hepsini sığdırmayalım. Ee, son cümle varsa alayım, kapatayım.
Hem kümeste hem su ürünlerinde yüzde on indirim yaptık. Kadın çiftçi kadın çiftçi indirimini yüzde beşten yüzde ona yükselttik.
Onu ayrıca bir konuşalım Serpil Hanım.
Evet.
Şu kadın çiftçiyi buraya sıkıştırmayalım hemen.
Peki, tamam.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Önümüzdeki haftalarda biz e, Serpil Hanım ve ekibiyle bu destekleri biraz daha e, tek tek inceleyip biraz daha farklı anlatacağız.
Evet.
Çünkü bu sene belli ki tarımda ciddi desteklerin olduğu bir sene. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. E, efendim çok sorularınız var. <clears throat> Bu soruları biz şöyle yapalım en doğrusu. TARSİM'e iletelim. TARSİM bu sorular üzerine sizlere dönsünler. Çünkü bir kısmı birebir yaşanmış olaylar. O yüzden hani biz, ben soramadım ama TARSİM dönecektir size. Yarın aynı saatte görüşmek üzere efendim.